Ne yapıyorsun? Ya dursanıza. Bahar, ay Banu Alya durun. Ya Zehra'nın elinden almayın, ağlayacak ya.
Almayın almayın.
Bir durun ya. Oturun bakayım. Mustafa Eren niye alıyorsun elinden? Çocuğu ağlattın ya. Aa, niye ağlıyorsunuz? Ne oluyor burada çocuklar?
Bravo ya, kavga ediyorlar ya sabahtan beri.
Kim kavga ediyor gene? Ne oluyor?
Anne bak ben abim bunu böyle buradan kopardı.
Hii, Mustafa Eren niye koparttın bunu?
Yok, çocuğa vurdu.
Banu Ali vurdun mu sen Zehra'ya?
Evet Ebru. Hayır anne, oyun oynadık. Zehra bize ebelemeye. Evet Ebru'la bak şöyle şöyle Zehra Bahar'ları böyle böyle kovalıyordu.
Oğlum sen niye karışıyorsun çocukların oyununa? Kızların arasına girme demiyor muyum ben sana?
Ebru ablacığım ben Asel Miray'la ilgileniyordum. Sadece Zehra'nı böyle kovaladığını gördüm.
Onlar oyun oynuyor. Zehra onları öyle kovalıyor. Onlar kaçıyor. Dur vurma diyorlar. Sen karışma. Bir daha bana bakın. Birbirinize vurduğunuzu kesinlikle görmüyorum. Duydunuz mu? Bir şey olduğunda bana söyleyeceksiniz.
Of ya, hava çok sıcak. Anne hava çok sıcak ama.
Ee ne olmuş hava sıcaksa?
Aa, bize dondurma getir. Evet dondurma.
Siz bu kadar bağırın çağırın, ben size dondurma getireyim, öyle mi?
Hiçbir şey yapmadık Bahar'la. Evet.
O zaman herkes herkes söz versin o zaman. Bir daha kavga etmek, birbirinizi üzmek, ağlatmak yok.
Evet.
Anlaştık mı Zehra?
Evet.
Söz mü? Bir daha ablaları kovalamak yok, tamam mı?
Hayır anne, biz Zehra'yla oyun oynuyoruz.
Tamam, birbirinizin canını acıtarak değil, tamam mı?
Yok Ebru, Ebru bana öyle sırf şuradaki şeyi koptu diye babaannem diker ki ona.
Anlaştık mı? Aynen anneciğim, dikeriz bunu. Bu dursun şurada kenarda. O zaman kesinlikle vurma olayını bir daha duymayacağım, tamam mı?
Bana da vurdu. Evet, arkadaşlarına kötü örnek oluyor.
Öyle bir şey yok. Evet, kesinlikle öyle bir şeyler duymayacağım Mustafa Eren, tamam? Sen bunların abisisin.
Anne bundan koparmaya çalışıyor.
Zehra, o zaman Zehra'ya dondurma vermem. Herkes uslu uslu otursun bakayım o zaman. Yan yana dizilin şuraya. Ben dondurmanızı getiriyorum.
Anne bak bu kesildi.
Aferin size. Yani aferin size, hiçbir şey dayanmıyor. Gideyim bakayım dondurma var mı acaba? Bakayım bakalım. Ay dondurmamız kalmadı mı ya? Sadece tereyağımız falan var, etimiz var. Hii, çocuklar da dondurma istedi. Ne yapacağım şimdi? Aa, şurada bir kutu mu var? Hii, bu kutunun içinde dondurmalar varmış. Çocuklar bu dondurmalara bayılacaklar. Hemen götüreyim şu dondurmaları çocuklara. Hem Antep fıstıklı, hem bademli, hem çikolatalı. Bu da çikolatalıymış. Hemen şunları alıp gidelim o zaman. Çocuklar dondurma buldum size. Herkes yerine bir otursun bakayım. Allah!
Allah.
Dondurmanın biri düştü arkadaşlar ya.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Oturun yerinize. Herkes yerine otursun. Oturun. Oturun bakayım.
Ben de.
Al bakalım Banu Ali ağladığı için ilk önce ona veriyorum. Al bir tane.
Ebru ben alabilir miyim? Ben kırmızı.
Al bakalım. Sen de al. Sen de al.
Teşekkür ederim.
Aferin. Herkes aldı mı dondurmasını?
Bana Kalmadı.
Hii, Zehra'ya kalmadı mı? Kaç tane dondurma varmış ya? Aa!
Ben
Hadi Zehra'ya verin o zaman. Mustafa Eren sen ver, abisin onu. Ya niye vermiyorsunuz çocuğa?
Al bakalım hala. Ben sana veririm Zehra.
Zehra'ya verin hadi. Ay şöyle yapalım o zaman. Zehra'yı e, ısıttırırsınız tamam mı birer tane? Olur mu Zehra öyle?
Hayır. Miyim?
Zehra sana bir tane ısıttırsa ablan olur mu aşkım? Ha? Olmaz mı? Ama Zehra'ya kalmadı.
Al bakalım.
Tüh ya, ne yapacağız şimdi?
Al Zehra'cığım, ben
Ay tamam durun, kavga etmeyin Zehra. Halacığım ben sana sonra alsam olur mu? Şimdi kalmamış Zehra. Baksanıza çocuklar, Zehra çok üzülüyor. Bu sefer sen ver oğlum ya.
Bak Ebru benimki abi.
Vereyim mi?
Hadi verin verin.
Benimki bademli.
Bahar anneciğim sen ver hadi.
Ebra va vallahi kıyı, kıyıyorum.
Asla.
Kıyıyor musun? Ya versenize, niye vermiyorsunuz Zehra?
Ah.
Sana kalmadı halacığım.
Hop.
Gel biz gidelim, onlar dondurmalarını yesinler. Gel halacığım gel, sana kalmadı.
Zehra al.
Ya kandırmayın çocuğu ya Zehra. Küstü Zehra. Tamam gel buraya, buraya gel. Gel halacığım gel. Gel buraya, sana kalmadı mı halacığım? Tamam sen içeri geç, ben bir bakacağım hadi bir daha. Geç bakayım. Geç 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 geç. Verin bakayım onları bana.
Hayır.
Zehra'ya kalmamış. Tekrar gidip bakmam lazım. Olmaz böyle. Banu Alya'cığım sen de ver. İnşallah bulurum bir tane daha ya. Zehra'ya kalmamış. Ne yapacağız şimdi? Şunları ben koyayım tezgahın üzerine. Ne oluyor? Sana yok mu diyor Zehra? Bekle halacığım, bulursam getireceğim. İnşallah bir tane daha bulabilirim. Ne yapacağım bulamazsam ya? bir, iki, üç, dört tane dondurma varmış. Onlar beş kişiydi. Nasıl böyle bir hata yaptım? Bakayım bir iyice tekrardan bakıyorum şu ilerlerde falan. Yok ya. Bakıyorum. Şu da patates. Şu bört. <gasps> İşte bir tane daha var. Zehra çok sevinecek. Hemen gideyim şunları çocuklara götüreyim. Çocuklar dondurmalarınız geliyor. Bu sefer Zehra'ya da var. Al bakalım.
Ama ben ben benimki şu.
Al. Ay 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 düştü. Durun ya. Ne yapıyorsunuz? Al Banu Alya. Ne yapıyorsunuz?
Abi ay
Niye iki tane aldınız? Ver onu birini Zehra'ya. Ha, aferin. Hadi geçin bakalım şöyle. Herkes şimdi dondurmasını aldı mı çocuklar? Yan yana geçin bakalım. Kime hangisi gelmiş? Hadi. Ne yapıyorsun? Ya dursanıza. Bahar, ay Banu Alya durun. Ya Zehra'nın elinden almayın.
Almayın almayın.
Ağlayacak ya. Bir durun ya. Oturun bakayım. Mustafa Eren niye alıyorsun elinden? Çocuğu ağlattın ya. Ben onu Zehra'ya vermiştim.
Zehra hangisi?
Hadi ver abisi, versene ya. Sen kocaman abisisin. Alma böyle Mustafa Eren.
Ya Ebru'la.
Allah'ım ya Rabbim, niye alıyorsun oğlum? Ona da getirdim ya. Kandırmayın çocuğu. Mustafa Eren ver.
Al al al.
Aferin halacığım, niye böyle yapıyorsun? Versene çocuğa.
Ebru'la lafını geri al aferin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ağlatıyor çocuğu bak sürekli. Mustafa Eren ver diyorum bak onu hemen ya. Niye böyle yaptınız?
Vereyim mi?
Ver, ver halacığım, hadi ver. Ver halacığım ver. Aferin benim oğluma, ver. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Vallahi yoruldum ya.
Bak hangisi?
Zehra sen bugünlük yemesen olur mu halacığım ya? Abin vermiyor sana.
Hoppa!
Niye vermiyorsun Mustafa Eren ya?
Hop! Hop! Al, ağzını aç veriyorum.
Mustafa Eren ağlatıyorsun ama halacığım, ver ya, ağlatma hadi. Hadi abisi ver.
Ağzını aç.
Zehra sana vermiyor. Gel biz gidip marketten alalım mı sana?
Zehra. Ağzını açarsan veririm.
Ha?
Hayat öyle.
Dalga geçiyorsun çocukla.
Aya.
Ver Mustafa Eren, bak babana söyleyeceğim yoksa ya. Hadi.
Babama mı söyleyeceğim olacak?
Evet hadi. Aferin sana, ver.
Hoppa!
Hayır Ebru'la, ben Banu Alya'nınkini istiyorum.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Ver bana. Ver bana. Onu bana ver.
Tamam o zaman verin şu dondurmaların hepsini bana verin. Ver onu.
Al.
Gözünüz kapalı bir şekilde dondurmaları seçeceksiniz.
İlk başta ben.
Öbürünü de ver. Mustafa Eren biliyorum sende olduğunu.
Ebru'la ilk başta ben. Ben gözüm kapalı seçebilir miyim?
Ver bakalım. Şimdi sıraya dizilin.
Hop.
Bir dakika, ya küçükten büyüğe ya büyükten küçüğe.
Büyükten küçüğe.
Hayır.
Ben büyükten küçüğüm.
Hayır, küçükten büyüğe çıkın. En öne Zehra gelecek. Geç sen. Gel Zehra. Zehra gel. Hayır, sıraya geç. Sıraya geç. Buradan olmayacak. Sıraya geç.
Ama büyükten küçüğe ya.
Hayır olmaz öyle. Zehra sıraya geç halacığım. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralandık. Zehra gözü kapalı seçti bir tane. Şimdi sıra Banu Ali. Kızım gözlerinizi kapatsanıza ya. Al bakalım, seç Banu Ali bir tane. Hadi seç.
Bu.
Evet, Banu Ali de seçti. Sıra Bahar'da. Bahar hangisini seçecek acaba?
Ben bunu.
Ya ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Tamam bırak. Bahar seç birini. Tamam, Bahar da seçti.
Bana.
Zeynep de seçti. Mustafa Eren de seçti. Herkese istediği dondurma geldi mi şimdi?
Evet.
Aferin size. Hadi herkes geçsin otursun bakalım.
Yiyebilir miyiz?
Kimin dondurmasının üstüne ne yazıyor? Okuma yazma bilenler okusun.
Badem.
Bahar senin dondurmanda badem yazıyor.
Badem.
Sen de?
Badem.
Ebru en farklısı benim Antep fıstığı.
Aa, antep fıstıklı Zeynep'e gitmiş.
Belçika çikolata.
Ebru benim hem Antep fıstıklı hem Belçika çikolatalı.
Wow. Senin bakayım. Aa, bu da Belçika çikolatalıymış. Çok güzel. Hadi oturun bakalım. Dökmeden yiyorsunuz. Anlaştık mı? Arkadaşlar merhaba. Ben bugün Bahar, Banu Ali ve Zeynep'e böyle çok güzel atıştırmalıklardan aldım. Arkadaşlar böyle bu ekşi Haribo, e, bu jelibonu yeni gördüm ben. İlk defa deneyeceğiz. O yüzden ben de gerçekten çok merak ediyorum. Böyle renkli renkli kısımları var. Arkadaşlar bir de baksanıza şöyle renkli renkli sakızlar aldım. Çok güzel görünüyordu, dayanamadım. Çünkü Bahar da çok seviyor arkadaşlar sakız çiğnemeyi. Baksanıza şuna, renkli renkli her renk var. Şimdi Bahar, Banu Ali ve Zeynep'i çağıracağım ve onlara sürpriz yapacağım. Kızlar, Bahar, Banu Ali, Zeynep bakın size neler aldım, gördünüz mü?
Aa, aa, ne böyle?
Ah, Banu Ali ya.
Bana bize de ver.
Banu Ali ya. Aa,
Sana Arıyorsun.
Aa, Zeynep'e ve Bahar'a neden bırakmadın Banu Alya?
Bana ne? Her zaman sen diyorsun. Her zaman hepimiz eşit diyoruz.
Bir dakika, kavga etmeyin, durun. O küçük ya anneciğim. Onun herhalde böyle istekleri böyle daha şiddetli oluyor Banu Alya'nın.
Anne küçük diye bunu olmaz diyorsun.
Tamam bakın Zeynep, Bahar, siz şimdi küsmüyorsunuz. Ben Banu Alya'yı ikna edeceğim ve onları üçünüze eşit bir şekilde paylaştıracağız.
Ver şunu. Hayır ya.
Banu Alya, anneciğim verir misin onları bana?
Hayır anne.
Banu Alya ama onlar tek senin değil. Arkadaşlarının da hakkı.
Bunlar benim hakkım.
Hayır, Zeynep ve Bahar da yiyecek onlar. Çünkü ben üç, üçünüzü aldım Banu Alya.
Hayır. Tamam ben paylaştıracağım.
Tamam hadi sen paylaştır. Gelin bakalım, oturun şuraya üçünüz de.
Ebru kaçıyor.
Banu Alya bak üçe kadar.
Paylaştırıp dedim.
Hayır, orada paylaştıramazsa biz de göreceğiz. En çoğunu kendine alacaksın değil mi? Ben sanki anlamadım yani Banu Alya.
En, en çoğuma kendimi alacağım.
Hayır, en çoğunu kendi falan alamazsın. Ben şimdi burayı...
Alacağım.
Hayır, kavga etmek yok.
Hayır ya.
Bir dakika, niye kavga ediyorsunuz? Ben zaten üçünüze de eşit paylaştıracağım. Ben hiç haksızlık yapıyor muyum?
Ağzını açmış.
Otur şuraya. Tamam Banu Alya ortanıza otursun. Ben sehpa getireceğim. Bir tane de tabak getireceğim.
Almayın elimden.
Üçünüz ortak bir şekilde paylaşacaksınız.
Ya yapma ya.
Anlaştık mı? Zeynep bak sinirlendiriyorsun, sonra hepsini alıp kaçacak. Evet bakın ben şimdi üç tane tabak getirdim. Bahar'cığım bu tabak senin. Zeynep bu senin, bu da Banu Ali senin. Hadi bakalım anneciğim. Herkese eşit eşit dağıtıyorsun, tamam mı?
Ben turuncu istiyorum. Turuncu. Ben, ben, ben mor istiyorum.
Hayır ya.
Turuncu.
Tamam bekleyin Banu Ali.
Ya Ebru ya.
Banu Alya niye inadına aa, o istemedikleri renkleri koyuyorsun?
Ya turuncu istiyorum.
Tamam anneciğim, o paylaştırsın annem, dur.
Hayır ya. Ver bakayım onu. Sen yeşilden alacaksın. Ya uzaylı.
Aa Banu Ali. <laughs> Uzaylı mı? Anneciğim tamam olsun, bir sonraki de başka renk gelecek. Banu Alya.
Aa!
Aa kendi. Aa, Zeynep ama öyle yapmayın. Bir dakika, ben eşit paylaştıracağım. Banu Alya'nın öyle yaptığına bakmayın. Banu Alya, sence bu haksızlık değil mi? Banu Alya'cığım ama şu anda haksızlık yapıyorsun. Bir dakika bak, Banu Alya kendine kaç tane koymuş bir bakalım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Banu Alya kendine yedi tane koymuşsun. Zeynep'le Bahar'a birer tane koymuşsun. Haksızlık olmadı mı sence?
Bana ne, ben benim o.
Tamam hadi bir de şimdi Zeynep'le Bahar'a koy bakalım. Onlara kaçar tane koyacaksın şimdi? Onlara da çok koy o zaman anneciğim. Bak onlara da bakla bomboş kaldı. Üzülüyorlar baksana.
Hayır.
Zeynep ağlayacak Bahar'la ya.
Ne hayır?
Banu Ali'cim verir misin? O zaman ben onu paylaştıracağım. Ağlıyorlar. Bak Banu Ali babana söyleyeceğim seni. Bu kadar haksızlık olmaz. Tamam siz onun tabağındakini almayın. Ben size eşit paylaştıracağım. Ya of ya, ne yapacağım ben sizle ya? Banu Ali o sakızları bana verir misin?
Hayır anne.
O zaman hepsini bana geri veriyorsunuz. Üçünüze de yok. Üçünüze de vermiyorum o zaman.
Ebru ama biz bir şey yapmıyoruz.
Bana niye bize vermiyor?
Banu Alya doğru doğru söylüyorlar. Ee, sizin ikinize haksızlık yapmış olurum.
Hayır.
O sakızı ver. Sakız kutusunu ver bana. Tamam.
Ya hayır.
Banu Alya lütfen yeter artık yaptığın haksızlık. Bekleyin kızlar, ben size de eşit paylaştıracağım.
Anne her renkten ver. Her renk.
Bekleyin şimdi. Vereceğim. Banu Alya onu geri koy yoksa bütün tabağını alacağım.
Hayır.
Kimse kimsenin tabağına bir daha ellemiyor. Elleyeni sakızları diğerine gider. Duydun mu Zeynep? Banu Alya, Bahar. Duydunuz mu?
Anne her renkten istiyorum.
Tamam. Şimdi sen de hangi renk yok? Sarı yok. Al bakalım bir tane sarı. Sen turuncu.
Ya.
Banu Alya tabağa değersen sakızların hepsini alırım. Bak bir daha uyarmayacağım.
Al
Al bakalım pembe. Tabağınıza koyun. Çünkü Banu Alya elleyemeyecek. Banu Alya sen de koyabilirsin. Onlar da senin tabağına elleyemeyecek. Yoksa sakızlarını alırım. Koy anneciğim. Zeynep sen de pembiş yok.
Ben de pembe.
Bende sarı da yok.
Tamam al bakalım. Yeşil var mı?
Benim sarı olabilir.
Baharda yeşil yok. Bakın kırmızı renk ama ben dağıtacağım çünkü Banu Alya...
Anne bende de yok ama.
Tamam sana da veriyorum. Ben haksızlık yapmıyorum.
Ama bana öyle de daha çok oldu.
Tamam ben size vereceğim diyorum bak. Aa mor. Al Zeynep'e bir tane daha yeşil.
Ben de mor istiyorum.
Al bakalım turuncu.
Sende iki tane mor var.
Şimdi herkes önündeki sakızları saysın bakalım. Eşit paylaştırdık mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş,
Bir, iki, dört, dört, beş,
Tamam.
altı, altı, yedi,
altı, yedi, sekiz,
Tamam.
sekiz, dokuz, on tane var olmuş.
Tamam. Tamam.
sekiz dokuz.
Tane var anne.
Sana yedi idi, sekiz oldu, dokuz oldu.
Bana şey ve kırmızı verebilir misin?
Kırmızı yok, bu var.
Mor mor. Anne benim sekiz tane var.
Tamam al bakalım. Tamam al bakalım, senin de on.
Benim de on tane.
on tane. Tamam koy. Şimdi hepinize eşit paylaştırdım. Bu da benim arkadaşlar. Çünkü hepsini size veremem.
Hayır hayır hayır.
Tamam jelibonu. Şimdi bunu da ben.
Ben paylaştıracağım anne.
Tamam o paylaştırmak istiyor. Küçük o paylaştırsın.
Tamam anne eşit paylaştırırım.
Evet Banu'cığım lütfen eşit paylaştır.
Hayır.
Hadi bakalım Banu Ali aç anneciğim artık ya. Merak ediyoruz acaba. Bir bakmak istiyorum.
<gasps> Bir sürü var.
Oo, arkadaşlar bir sürü.
Ebrar'da içinde üçer üçer var sıra sıra.
Üçlü üçlü değil mi? Yan yana. Aslında bir tanesinde tam üç tane.
Hayır dörtlü.
Dört tane bir renk var. Dur Banu Ali bakacağım. Ay ne kadar güzelmiş. Bir, iki, üç, dört. Hmm.
Hem de dört de katlı.
Ekşi bu. Tamam siz ellemeyin. Bak Banu Ali gördünüz mü? Eşit eşit paylaştıracak şimdi. Akıllı kızım benim. Aferin. Bari iki tane verdi.
Bahar'a iki tane. Pardon.
Aa.
Bir tane alayım.
Ha, aldı bak geri aldı. Haksızlık yapmıyor çünkü. Bak kendine de bir tane koydu. Gördünüz mü?
En baştan bir daha yapıyor galiba.
Aferin. Hepinize eşit bir şekilde dağıtıyor Banu Alya. Aferin hadi dağıt bakalım. Ay ne yaptın Banu Alya?
Biz de istiyoruz.
Bir dakika belki size de o kadar koyacak şimdi. Size de o kadar verecek. Bak kendine koydu size de o kadar koydu. Ne oldu? Banu Ali versene Bahar'la Zeynep'e de.
Ya
Anneciğim üzdün baksana, niye böyle yapıyorsun Banu Alya? O zaman ver onu. Ver şunu. Haksızlık yapamazsın bu kadar ya.
Emrullah. Ah.
Banu Alya niye böyle yapıyorsun sen? Hepsini sen mi yiyeceksin?
Kaç tane var ya onda?
Banu Alya sende kaç tane var?
İki satır oldu ana.
Ay yerlere düştü. Onları alın bakayım birer tane siz.
<laughs> Ya Emrullah.
Banu Alya. Banu Alya ne yapıyorsun? Şimdi ben burada kaç tane varsa size dağıtacağım. Tamam Banu Alya sana daha jelibon yok. Ekşi jelibon. Hepsini doldurdun önüne ya.
Ama anne orada daha az var.
Şimdi bir dakika, Banu Alya'da kaç tane var? Bir dakika bir sayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Üç, dört, beş, altı, yedi.
Uf, sekiz tane var. Dur. Tamam ben buraya bir bakacağım. Size eşit bir şekilde paylaşacağım. Ama arkadaşlar herhalde yetmeyecek. Banu Alya'dan alabilir miyim acaba? Şimdi al bakalım. Şu Zeynep'in, şu Bahar'ın, şu Zeynep'in, şu Bahar'ın, şu Zeynep'in, şu da Bahar'ın.
Ama orada daha çok var bizde. Bir, iki, üç, dört tane var.
bir, iki, üç, dört. Banu Ali'cim ablalarına ikişer tane verir misin? O zaman hepiniz eşit oluyor.
Hayır. Bir tane, iki tane istiyoruz biz.
O zaman birer tane ver. Banu Ali çok büyük haksızlık oldu. En çoğu sende anneciğim, olmaz.
Hayır.
Banu Ali lütfen bak, babana söyleyeceğim seni.
No, no, no.
Hak, o zaman hepsini alıyorum senden. Ya ikişer tane verirsin ya da hepsini alırım Banu Ali.
Hayır.
Seçimini yap, ver onlara.
Anne.
Ha, aferin, ver bakalım.
Gelmişsin.
Banu Ali ya. Siz sakin olun, ben ondan alacağım.
Hmm.
Ver.
Ya.
Banu Ali ver diyorum, alırım bak.
Tamam.
Şimdi iki tanesini Zeynep'e, iki tanesini de Bahar'a.
Yaşasın.
Bir dakika.
Bakalım.
Bir, iki, üç, dört. Aa, o zaman onda az oldu. Birer tane de Banu Ali'ye verelim.
Bizde kaç tane?
İşte.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş,
Ay bu ne kadar ekşi ya.
Üç, dört, beş.
Tamam olsun, o küçük.
altı tane var.
Bir tane de fazla olsun.
Ya.
O kadar da abartmayın ya.
O zaman onu da bölelim.
Hayır abartmayın.
Bölelim. Onu da annem yesin.
Ay aşkım benim, teşekkür ederim, bana kıyamadı. Rengarenk jelibonu bana verdi.
Bir daha ayrımcılık yapma, tamam mı Analya? Yapacağım.
Banu Alya.